onuncu sınıf arkadaşlar, herkese merhabalar. onuncu sınıf fıkıh ikinci dönem birinci yazılı sorularını çözmeye devam ediyoruz. İkinci videoyla. Birinci soru, aşağıda namazlarla ilgili eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Teravih namazı Ramazan ayı boyunca kılınır. Duha, kuşluk namazı güneş doğduktan kırk beş elli dakika sonra kılınır. Evabin namazı güneş tutulduğu zaman kılınır. Tesbih namazı her rekatında yetmiş defa tesbih okunan namazdır. İstihare namazı bir işin hayırlı olup olmadığını anlamak için kılınır. Evet, şimdi buradaki eşleştirmeden yanlış olanlar sorulmuş. Yanlış olan bir tanesi sorulmuş. O da evabin namazıdır. Evabın namazı akşam ile yatsı arasında kılınan altı rekatlık bir namazdır. Güneş, güneş tutulduğu zaman kılınır ifadesi yanlıştır. Birinci soruyu C şıkkı olarak işaretliyoruz. A, B, D ve E olan onlar da doğrudur arkadaşlar. İkinci soru. Aşağıdakilerden hangisi zekat vereceklerden değildir? Fakirler ve yoksullar, borçlular, Allah yolunda olanlar, köleler, esirler, cami, okul ve çeşme gibi yerler. Evet, hangisi zekat verileceklerden değildir? E şıkkıdır. Cami, okul, çeşme gibi yerlere zekat verilmez. Neden? Çünkü verilecek yerler sekiz sınıftır. Ayet-i Kerime Tevbe suresi altmışıncı ayet. Şimdi ona bir bakalım. Sonra üçüncü soruyla devam edeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. İnnemez sadakatu lil fukarâi vel mesâkîni vel âmini aleyhâ vel müellefeti kulûbuhum ve fir rikâbi vel gârimîni ve fî sebîlillâhi ve ibnis sebil ferîdatan minallâhi vallâhu alîmun hakîm. Sadakalar, zekatlar Allah'tan bir farz olarak ancak fakirler, düşkünler, zekat toplayan memurlar, kalpleri İslam'a ısındıracak olanlarla özgürlüğüne kavuşacak köleler, borçlular, Allah yoluna cihad edenler ve yolda kalmış yolcular içindir. Allah hakkıyla bilendir, hüküm ve hikmet sahibidir. İşte sekiz tane sınıf burada bahsediliyor. Ne var mesela? Orada köleler vardı. İşte burada arkadaşlar. Diğerleri de burada. Tevbe suresi dokuzuncu suredir. Kur'an-ı Kerim'de ve altmışıncı ayette sekiz sınıf bahsediliyor. Onun için ne yapıyoruz? Buradaki verilen yerleri orada ayet-i kerimede tekrar etmiş olduk. Allah yolunda olanlar fî sebilillah diye geçiyor. Borçlular vel gârimin aleyha. Fakirler ve yoksullar innemes sadakatu lil fukarâi vel mesâkîne diye geçiyor. Vel âmilîne aleyha, köleler, esirler, ama burası yoktur. Evet, üçüncü soru. Abdest aldığından emin olan bir kişi bozulup bozulmadığında şüphe etse bile abdestli olduğu kabul edilir. Bu hüküm aşağıdakilerden hangisine örnek olabilir? Beraat-i zimmet asıldır. Eşyada asıl olan mubahlıktır, mubahlıktır. Şek ile yakin zail olmaz. Muteber maslahatlar, mulga maslahatlar derken şimdi aslında bunların çoğu arkadaşlar Mecelle Ahmet Cevdet Paşa'nın yazmış olduğu mecelle kaideleri var.
Hukukta da kullanılıyor. Mesela beraat zimmet asıldır. Bir kimsenin suçu sabitlenmeden o suçu işledi diye hüküm verilemez. Şimdi şek ile yakin zail olmaz. Buradakinin cevabı budur. Şek ile yakin zail. Yani şüpheyle insanın emin olduğu herhangi bir şey fiil ne yapmaz? Zail olmaz. Ortadan kalkmaz. Buradan bunu anlıyoruz. Üçüncü soru için. Dördüncü soruya başlamadan bir hatırlatmada bulunuyoruz. onuncu sınıfa ait iki tane oynatma listesi var. Birinde İmam Hatip Arapça ders kitabının tercümesi var. Diğerinde de sınavda çıkmış bazı derslerin sorularının çözümü var. Bilginiz olsun. Videonun sonunda zaten oralara bakacağız. Burada hatırlatmayı da bulunalım ki videonun belki sonuna kadar izlemeyen olursa içinizde onları da haberdar etmiş olduk. Aşağıdakilerden hangisi namazın vaciplerinden biri değildir? Her rekatta Fatiha suresini okumak, tadili erkana riayet etmek, Allahümme salli ve barik dualarını okumak, namazın sonunda selam vermek, oturuşlarda ettehiyyatü duasını okumak. Şimdi namazın vaciplerinden birisi değildir. Allahümme salli ve barik dualarını okumak namazın vaciplerinden birisi değildir. Ama diğerleri A, B, D ve E şıklarındaki bulunan bilgiler namazın vaciplerinden birisi birileridir. Birisidir. Evet, dördüncü soru C şıkkıydı. Şimdi beşinci soru biraz farklı. Şuna bakalım. Devam edeceğiz altı, yedi o şekilde ama burada bilgiler var. Yani eşleştirmeler var. Tadil erkan nedir? Bakıyoruz. Namazda şöyle onları bir namazda rukunları düzgün, yerli yerinde ve düzenli yapmak, hareketlerde tam bir sükunet bulmak. Bu tadil erkan. Müdrik nedir? Evet. Namazın her rekatını imam ile beraber kılan kişidir. Bir de ne vardı? Belki aşağıda gelecek. Lahik var, bir de mesbuk vardı değil mi? Mesbuk neydi? Bir, iki, birinci rekatta imamla beraber başlamış ama ikinci, üçüncü, dördüncü rekatta yetişmiş. Ee, bir de ne vardı? Lahik vardı. O da imamla beraber başlamış, müdrik gibi ama bitirememiş. Mest ne demektir? Ayağı kaplayan, kendisiyle birlikte yürümek mümkün olan deriden yapılmış giyecek. Ayak yani mes. Mikat, mi, mikat mahalleri vardır. Hac ve umre yapmaya niyet edenlerin ihrama girdikleri yerler. Evet, mikat mahalleler oralar. İtikaf nedir? Ramazan ayının son on gününü bir mescitte inzivaya çekilerek geçirmeye de itikaf denmektedir. Toplamda beş tane burada kelimeler var. Bunların karşılığı da gördüğünüz gibi işaretledik. Altıncı soruyla devam ediyoruz. Aşağıdakilerden hangisi necaseti galiza değildir? Ağır necaset demek. İnsan vücudunda çıkan kan, idrar, dışkı, bütün hayvanların akan kanları, yollarda sıçrayan çamur içindeki görülmeyen pislikler, tavuk, ördek gibi kümes hayvanların pisliği, leş ve alkollü içkiler. Şimdi burada bize ne soruldu?
Necaseti galiza değildir. A, B, D ve E necaseti galizadır. Ama yollarda sıçrayan çamur içindeki görülmeyen pislikler necaseti galiza değildir. Onlar hafif necasettir. Evet, A, B, D, D ve E, onlara tekrar bakalım. Onlar nedir arkadaşlar? Şöyle videoyu durdurun. Bakın bunlar çıkar imtihanda. Yani imtihanda çıkmasa da fıkıh bilgisi olarak bilmemiz gerekir. Birisi sorduğu zaman bir fıkıh şey, mesela alkollü içki, alkol döküldüğü üzerime dese birisi, alkolik birisi, bu nedir hükmü? İşte bu necaseti galizadır. Ondan sonra insanın vücudundan çıkan kan, idrar, dışkı, onların necaseti galizadır. Tabi onlarda belli bir ölçüleri var. O da ayrı bir konu. Şimdi altıncı soru C şıkkı. Yedinci soru. Hangisi namazın şartlarından dışındaki şartlardan biri değildir? Necasetten taharet, kade-i ahira, sedr avret, istikbal-i kıble, niyet. Şimdi namazın içinden olanlar var, dışından. Yani namazın altısı içinden, altısı da dışından farzlar var. Toplamda on iki farz. otuz iki farzı böyle böldüğümüz zaman namaz on iki, imanın altı, İslam'ın beş, abdestin dört, guslün üç, teyemmüm iki. İşte namazın on iki, altısı içinden, altısının dışından. Dışından onlara şart denir, içinden onlara rukun denir. Dışından olanlardan değildir. Yani içinden olanlardır. O da hangisi? Bakıyoruz. Kade-i ahiradır. Namazda son oturuş zaten namazın içerisinde olan bir fiildir. Burada bu da rükün kısmına girer. Ama setravret, istikbal-i kıble, vakit, niyet, bunlar namazın içinden, pardon dışından olanlardır ki bunlara şart deniyor. Kaç tane var orada? bir, iki, üç, dört. Peki diğer ikisi ne? Sayalım. Hadesten taharet, necasetten taharet, setri avret, istikbali kıble, vakit, niyet. O zaman buraya hadesten taharetle vakit de eklendiği zaman namazın dışındaki şartları saymış oluyoruz. Sekizinci soruyla devam ediyoruz. Aşağıda verilen namaz hüküm eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Evvabin namazı vaciptir. Teravih namazı sünnettir. Cenaze namazı farz-ı kifayedir. Sabah namazının iki rekatı sünnettir. Vitir namazı vaciptir. Evet, buradaki eşleştirmelerden bakalım. Vitir namazı vacip doğru. Sabah namazının iki rekatı sünnet doğru. Cenaze namazı farz-ı kifayedir doğru. Teravih namazı sünnet, sünnet-i müekkede doğrudur. Evvabın namazı kılmak vacip değildir. Nafiledir. Onun için burada ne yapıyoruz? A şıkkını işaretliyoruz. Bu yanlış olarak eşleştirilmiş. Dokuzuncu soruyla devam ediyoruz. Mest üzerine mes müddeti mukim için e, saat, seferler için işte şu saattir. Peki nedir? Buna bakıyoruz.
Mukim için, yani olduğu yerde kalan, herhangi bir yolculuğa çıkmayan kimseler için yirmi dört saattir. Seferiler için doksan kilometre, en az doksan kilometreyi aşan yolculuk yapan kimseler için ise yetmiş iki saattir. Yani üç gün ayağından mesti ne yapmayabilir? Zorluk o meşakkat olduğu için, zorluk olduğu için ayağından mesti çıkarmasa sadece üzerine meshetmekle abdesti olur. Dokuzuncu soru B şıkkıydı. Onuncu soruyla devam ediyoruz. Aşağıdakilerden hangisi namazın vacipleri arasında değildir? Farz namazların ilk iki rekatında Fatiha'dan sonra en az bir satır uzunluğunda sure veya ayet okumak ki biz buna zamm-ı sure diyoruz. İki secdeye birbiri ardınca yapmak ve secdede alnı ile beraber burnu da yere koymak. Namazda yanılırsa sehiv secdesi yapmak. Beş vakit namaz ve cuma namazı için ezan ve kamet getirmek. Öğle ve ikindi namazlarının bütün rekatlarında kıraati gizli okumak. Evet, aşağıdaki hangisi namazın vacipleri arasında değildir? Şurada D şıkkına bakıyoruz. Beş vakit namaz ve cuma namazı için ezan ve kamet okumak nedir? Ezan okumak, kamet getirmek sünnettir. Evet, on birinci soru. İmama ilk rekatında rukusundan sonra uyan kimseye denir. İmama, imam sola selam verirken, yani sağa selam verdi, sola selam verirken o selam vermiyor. Ayağa kalkar ve kılamadığı rekatları kılarak namazı tamamlar. Tarifi yapılan imam arkasında namaz kılma durumu aşağıdakilerden hangisidir? Mukim, cemaat, müdrik, mesbuk, lahik. Şu üç tane şık arkadaşlar. Bunlar birbirine yakın, yani namaza başladıktan sonra namazdan çıkma ve imam ile beraber başlama. Aslında bunların hepsi bunu anlatıyor ki şurada tarifi yapılan nedir? Mesbuktu. Mesbuk. Yani sebkat eden, yani geçen demek. Bu ne demek? İmamla beraber namaza başlayamamış. Bir rekat, iki rekat geçmiş. Öyle başlamış. Sonra imam selam verdikten sonra ayağa kalkmış ve tamamlamış. Peki müdrik ne demek? İşte bu tam imamla beraber. Hepsini kılmış. İmamla beraber başlamış, imamla beraber bitmiş. Lahik ne demek? Bu da imamla beraber başlamış ama herhangi bir nedenden, mazeretten abdesti bozulmuş veya acil bir şey olmuş, namazdan çıkmış. Yani imamla beraber tamamlamış. Bu da nedir? Lahiktir. Buradaki soruya cevap D şıkkıdır. Devam ediyoruz. Aşağıdakilerden hangisi namazdayken abdesti bozmaz? Bayılmak, uyumak, ağız dolusu kusmak, namazda kendi duyacağı kadar gülmek. Şimdi namazda iken abdesti bozmaz diyor. Namazda kendi duyacağı kadar gülmek ne yapmaz arkadaşlar? Abdesti bozmaz. Ama namazı bozar. Burada ince bir şey var. Onu tekrar edelim. Şimdi Kendi duyacağı kadar gülmek namazı bozar, abdesti bozmaz. Eğer ki başkası duyacak kadar gülerse o zaman hem abdest gider hem namaz gider. Bunu da bilelim. on üçüncü soru. Hangisi namazın rükünlerinden biri değildir? Kıyam, kade-i ahire, niyet, kıraat, secde. Yukarıda geçtiği namazın on iki tane farzı vardır. Dışından olanlara şart, içinden olanlara rükün diyorduk. Rükünlerinden biri değildir. Rükün olmayınca ne oluyor? Şart. Yani hangisi bunlardan şarttır diyor. Şart olunca ne oluyor? Namazın dışından olanlar oluyor. Bakıyoruz. Kıyam, kade-i ahire, kıraat ve secde namazın içindendir. Ama niyet namazın dışındadır. Daha namaza başlamadan iftitah tekbirinden önce niyet ediyoruz. O zaman namazın dışından olmuş oluyor. Evet, iftitah tekbiri, kıyam, kıraat, ruku, secde, kade-i ahire. Niyet dışından oluyor. Saydıklarımız da içinden, onlara da rükün deniyordu. Aşağıdakilerden hangisi abdestin sünnetlerinden değildir? Başı meshetmek, sıraya uymak, yani tertiple, sırayla el, yüz, baş, ayak bu şekilde gitmek. Ağzı ve burnu temizlemek, niyet etmek, her organ üç defa yıkamak. Şimdi her defa, her organı üç defa yıkamak, niyet etmek, ağız ve burnu temizlemek, sıraya uymak. Bunlar sünnetlerindendir. Ama başı meshetmek sünnetlerinden biri değildir. Çünkü baş meshetmek nedir? Abdestin farzlarından birisidir. Dört farzından birisidir. Kur'an-ı Kerim'de de وَمْسَحُوا بِرُؤُسِكُمْ diye geçiyor. Başınızı mesedin diye. On dördüncü soru A şıkkı. On beşinci soru. İslam'da vakıf müessesesi aşağıdakilerden hangisiyle daha çok ilişkilidir? Fitre, zekat, havaici asliye, sadakayı cariye, karz-ı hasen. Evet, İslam'da vakıf müessesesi aşağıdaki hangisiyle daha çok ilişkilidir? Bu sonuncu soru olduğu için arkadaşlar bunu size bırakıyoruz. Bunu yorumlar kısmına yazıyorsunuz. A, B, C, D diye bakalım ilk üç kişi kim bunu doğru olarak yazacak. Şimdi arkadaşlar onuncu sınıfa iki tane oynatma listesi var demiştik. Onlara bakalım. Sonra videoyu bitirelim. Evet, kanalımızın ismi gördüğünüz gibi Bilgi Akademi. Şimdi burada bu değişecek. Birinci dönem ikinci yazılı soruları geçti. Şimdi Şubat ayının ilk haftasındayız. on beş tatildeyiz. Ee, şimdi burası ikinci dönem birinci yazılı olacak. Bilginiz olsun. Öncelikle abone olalım. Sonra bildirim zilini açalım ki videoları yüklediğimiz zaman yazılılar haftasında size ulaşsın. Gördüğünüz gibi dördüncü, yani iki şey var. dokuz yüz otuz beşinci videonun bu arada çekimini yapmaktayız. Neden bu kadar çok video var görüyorsunuz. Hangi derse ait ne kadar video var burada yazıyor. İki şey var. Kanalımızda bir yazılı sorular var. Bir de İmam Hatip Arapça ders kitapların beşinci sınıftan onuncu sınıfa kadar, on ikinci sınıfa kadar tercümesi var. Şimdi sizin için olan, önemli olan nedir? Burada onuncu sınıf. onuncu sınıfa tıkladığımızda arkadaşlar işte böyle bir sayfa bizi karşılıyor. Görüyorsunuz toplamda otuz sekiz video var. yirminci video dördüncü ünite birinci ders. İkinci dönemde buradan başlayacaksınız. Buradaki tercümeleri de gördüğünüz gibi Türkçelerini burada reklam gelecek. Birazcık videoyu kapatalım. Evet, Türkçelerini ekledik arkadaşlar. İşte burada normalde şu Türkçeler yok kitabın orijinalinde biliyorsunuz. Arapçalar var. Mesela Sedep devlet sayfiye ba'de yevmen ilâ tüsafirin. Yaz tatili iki gün sonra başlayacak. Nereye gideceksin? Gördüğünüz gibi bu şekilde Üsafirler Cezayir, Cezayir'e gideceğim demiş. Kim? Neriman. Faiz ile Neriman arasında bir e, diyalog. Yani tercümeleri bu şekilde yaptık. Bilginiz olsun. İstediğiniz üniteye, istediğiniz sayfaya, derse buradan oynatma listelerinden ulaşıyorsunuz. Birincisi buydu. İkincisi de bütün onuncu sınıflar için burada yazılı sorular var. Görüyorsunuz Arapça, din kültürü, temel dini bilgiler, Kur'an-ı Kerim, Peygamber Efendimizin hayatı, fıkıh, hadis ve görüyorsunuz en son olarak da burada din kültürü var. Yani buradan da arkadaşlar yazılı sorularına ne yapıyorsunuz? Ulaşıyorsunuz. Mesela şurada on beş Ekim iki bin yirmi bir'de yükleme yapmışız. iki bin üç yüz elli kişi ne yapmış? İzlemiş. Evet. E, abone olmayı unutmayalım. Çünkü biz buradaki analizlerden şuraya tıkladığımız zaman buradan göremeyiz de kendi hesabımdan girersem görebilirim. E, analizlere girdiğimiz zaman arkadaşlar izleyenlerin yüzde doksanı abone olmuyor. Yani izleyenlerin yüzde onu abone. Diğerleri yani on kişi izliyor, bir kişi abone olabiliyor. Yani şu an dört bin iki yüz elli abonemiz var. Eğer ki bütün izleyenler abone olmuş olsaydı şu an kırk elli bin kişi abone olması icap ederdi. Yani o kadar abonemiz olurdu. Sizden ricamız abone olmanız. Evet, şimdilik bu kadar. Tekrar görüşmek üzere. Selametle kalınız.